Merhabalar, ben Half Iron. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 10. bölümüyle, pardon 10. diyorum, 5. bölümüyle karşınızdayım. Bugün ne yapıyorsun lan? Bir de yelek giymiş. Sen hayırdır, kimsin oğlum? Tamam, öldürdüm. Sorun yok. Hemen gidelim. O bahsettiğim Ender Dragon'un portalı olduğunu düşündüğüm mağaraya gideceğiz. Yanımda bodyguardlarımla gideceğim. De onlara nasıl emir veriyorum bilmiyorum yani. Onlar hiç ateş etmiyor kimseye. Sadece ellerine bir tane tutuşturdum. Öyle anca bekliyorlar. Şuraya gireceğim. Bakın siz de sesi duyacaksınız zaten. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bir sürü meşale almıştım. En son yapmıştık. Şimdi şuraya meşalelerimi koyayım. Yavaş yavaş gideceğiz. Bakın şu an soundtrack olduğu için ses gelmiyor. Ama burada bir uğultu vardı böyle. Duymanız lazım. İnanılmaz. Bir de zombi spawn olup duruyordu. Ve buraya ışık nereden geliyor onu anlamadım. Ha, yukarıdan. Buranın başka girişleri de var. Ya küçük zombi. Yapma. Yapma çocuğum. Yapma evladım. Öldürdüm. Oo. Burası sıkıntılı bir bölge. Tamam. Daha zombi sesleri geliyor. Ve burada iyi maden de görünüyor. Ve bir çıkışı yok buranın. Yani sonu çıkış derken. Evet, buranın hep açığa çıkıyor. Bura tahmin ettiğim, düşündüğüm gibi bir yer değilmiş. Ve evden çok uzaklaştık. Şu dağın arkasında kaldı ev ta. Şu ineği bir giderken keselim. Yemeğe ihtiyacımız olacak.
Hemen evimize geri dönelim. Bakın mağara girişi buradaydı. Galiba. Öyle miydi? Oo, Enderman. Enderman. Buralarda Enderman olur muydu ya? Şuraya atlayalım. Artık bu arada şeylerimi alacağım. Aa, bu ne? Ah ah ah. Dur. Ne oluyor? Lav mı lan o? Boğulacağım. Ne oldu öyle? Lava düştüm galiba. Bilmiyorum. Şimdi şurada etimizi pişirelim. Et nerede? Ha. Valla biraz yavaş ilerliyoruz gibi geliyor ama madenleri o kadar arıyorum, hiçbir şey çıkmıyor ya. Ama o bulduğumuz yerde bir sürü bakır falan vardı. Gördüm. Onları alacağım. Boşuna meşale kasmış olduk ha. Bunu da yiyelim. Şimdi bugün ne yapabiliriz bilmiyorum. Biraz aslında açılmak istiyorum evin dışlarına falan. Ama bilmiyorum yani, başıma kötü şeyler gelebilir. Bütün her şeyimi kaybedebilirim. O yüzden açılsam mı açılmasam mı ondan da emin değilim ama. Ya biraz dış kısımlara bakalım, köy falan arayalım. Çünkü köy yağmalayıp oradan eşya çıkartabiliriz. Bu adada hiç köy gibi bir şey görünmüyor ama yine bir arayalım biz. Bir kayık yapıp aslında başka adalara da gidebiliriz. Başka ev yapabiliriz oralara. Ama burada bir şey görünmüyor. Ya şu kitabı nasıl yapacağım onu anlamadım ben. Kum bile kazabiliyorum kitapla ama başka hiçbir şey olmuyor. Bir de bir şey mi yapsak? Eğer eğerim varsa. At falan evcilleştirsek güzel olabilir.
Ben mi süreceğim atı? Şu an ben süremiyorum. Eğer takın. Hani eğerim yok ki benim. Ama hızlı bir yerlere hızlı gitmek için bir gün at evcilleştirebilirim, emin değilim. Bakacağız. Evimin arka taraflarına gideyim biraz. Aa! Gördüm. Köy gördüm. Çok iyi. Hem de evime yakın bayağı. Oo, bura nere lan? Bura bayağı büyük. Vay vay vay. Buraya bir gün gireriz. Güzel görünüyor. Şimdi abi. Bak görüyor musunuz köyü? Orada ve şurada imlecin tam üstünde de bir şey görüyorum. O ne, ona da bakacağım. Zaten ölürsem geri evimde doğarım. Sadece demir kılıcım falan gitmiş olur. Yani önemli eşyalarım var şu an. Bakırım var. İşte kemiğim falan var. Onu köpek için kullanabiliriz. Kemiği. Kazığa oturtulmak istemiyorum abi. O yüzden toprak mı kullansak? Bir de bir ses geliyor. Bizim yaratıkların sesiymiş. Bu arada marketten bir tane <laughs> karakter pack satın alacağım çünkü karakterim keltoşun teki. Çok hoşuma gitmiyor. Siz de yardım etsenize lan. O ne? Dur. Köpük şey gördüm. O köpük nereye gidiyor? Ne öyle köpük? Bilmiyorum. Aa bak. Şunlar işte bizi kazığa oturtanlar bunlardı. Hatırlıyor musunuz? Şöyle hızlı hızlı koyalım. Karşıya geçelim de. Karşı da uzak ha.
Altımda mürekkep balığı geziyor. Aa, toprağım bitti. Allah, sakın ha. Sakın denize düşme. Kazığa oturtulmam. Ya da atla lan. Basar giderim. Aynen öyle. Akşam olmak üzere. Yolu tamamlayalım. Sonra eve gidelim. Çünkü akşam olacak. Başımıza iş açılmasın. Şimdi eve gidelim abi. Zaten açım da. Ya açlığım oluyor ya. Çok çabuk acıkıyoruz. Kendimizi biraz fazla yoruyoruz. Koşamıyorum mesela şu an. Ve zombiler gelmek üzere, hatta gelmiş bile olabilir. Çünkü gece oldu. Sesler geliyor. Evim biraz şöyle çaprazda kaldı. Köy bulmamız iyi oldu ya. Biraz daha tepede köy ama kesinlikle işime yarayacak. Baskın da yapacağım köye. Oo, altın. Ya bunların kaskını falan alamıyor muyum ben? Altın kaskı var zombinin. Nereden buluyor? Creeper takip etmesene beni ya. Videoyu kapatacağım bu arada. Köye bir sonraki bölüm gideriz. Bir de yakında shader yükleyeceğim. Sildur's Vibrant en yüksek kademesini yükleyeceğim. Güzel görünecek oyun. Baya güzel bir shader pack diyorlar. Ya bilmiyorum ben çok shader pack'leri ama evden uzaklaşmışım lan. Çok bilmiyorum ama yani olursa güzel olur tabii ki. Shader pack ya oyunun grafiklerini sevmeyenler var, sevenler var. Spider-Man hiç yaklaşma bana. Evimin üstünde creeper var. Ve bu saçma.
Oh mis. Ya ne olur gidin. Bak oğlum uğraşamam sizinle. Ya yürü git oyun. Solundan geliyor lan. Kapıyı zorlamayın sakın. Alırım aklınızı. Ya nerede hani? Hani yaratıklar nerede? Yakında diyorsun. Kanıt ver. Creeper beni görmeden gitsin. Abi yaratıkların yerini göster bana, tamam diyeyim. Ama bir yaratık göremiyorum ben. Ve açım. Yemek de yok. Ha, bu arada tasma buldum. Bu tasmayı hayvan yakalamak için kullanacağız. Yarın belki yapabilirim ya da köye giderim. Emin değilim. Ya nerede yaratık? Söyle bana, ne olur söyle. Hani nerede? Aa, buradaymış. Tamam tamam, gördüm. Gel bakalım. Çıldıracağım ya. Neyse, burada videoyu kapatalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sol taraftan başka videomu, sağ üst köşeden de Minecraft serimizin oynatma listesini görebilirsiniz. Hoşça kalın.